Soğan çorbası yapacağım. Soğanlarımı ikiye böldüm. Zeytinyağı koydum, tereyağı koydum, tuz koydum ve karabiber koydum. Sonrasında ölçü kapağımı kapatıyorum. on saniye hız dörtte doğrayacağım. Şu anda doğradı. Süper. Soğanlarımı doğradıktan sonra on dakika yüz yirmi derecede hız birde soteleyecek. Şu anda sotelemeye devam ediyor. on dakika sonra soteleme işlemi tamamlanmış olacak. Soteleme işleminden sonra e, unumu koydum, tuzumu koydum. Buzlukta et suyum vardı, onu koydum ve suyu koydum. Şimdi e, on saniye hız üçte karıştıracak. Şu anda karıştırıyor. Karıştırdı. yirmi dakika yüz derecede hız birde çalıştırıyorum. yirmi dakika sonra soğan çorbam pişmiş olacak. Soğan çorbam hazır. Çok güzel gözüküyor. İlk defa soğan çorbası denedim. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şu anda çok güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyor.